Değerli hanımefendiler, öncelikli olarak sizlere hayırlı yolculuklar diliyorum. Ee, İstanbul gibi Türkiye'mizin en büyük e, şehri ve dünyanın en güzel şehrine gidiyorsunuz. Bu tabii size verdiğimiz bir değerin göstergesi. Yani hanımefendilere özellikle e, yardımcı olmak istiyoruz. Onları gezdirmek istiyoruz. O güzellikleri görmenizi istiyoruz. İstanbul'da oturan on altı on yedi milyon insanın belki de yüzde doksanı rehberler eşliğinde bu gezeceğiniz yerleri gezmemiştir. Gitmiştir belki camiye, o tarihi yarımadayı görmüştür ama rehberin orada anlatmasıyla gezen çok az insan var. Biz bunu sizlere sağlıyoruz. Biz rehberler eşliğinde bu Türkoğlu'ndan, işte kırsal alanlardan giden hanımefendileri İstanbul'un en güzel yerlerini gezdiriyoruz. En büyük projelerimden bir tanesi bu. Ben de çok seviyorum. Dünyanın en güzel şehri İstanbul. İstanbul'u görmeleriyle buradaki hanımefendilerin özellikle o Eyüp Sultan'ı, işte üç yüzlü yıllarda yapılan bin yedi yüz yıllık inanç merkezi ve altı yüz yıl boyunca bize cami olarak hizmet etmiş Ayasofya gibi muhteşem bir mabeti görüyorlar ve namaz kılıyorlar. İşte Cumhurbaşkanımızın yine Anadolu yakasında en büyük Türkiye'nin camisi olan Çamlıca'yı akşam dönerken e, ziyaret ediyorlar. E, harika duygular. Geldiklerinde çoğu e, böyle heyecanlı bir şekilde ağlayarak anlatıyorlar. Gönül belediyeciliği bu. Bu tür projelere ağırlık veriyoruz.
İlk defa gidiyorum.
Sevinçlik tabii ki.
İlk defa gidiyor başkanımızın sayesinde. Binlerce teşekkür ederiz Osman Başkan'a.
Ee, Eyüp Sultan Hazretleri'nin türbesini ziyaret etmek gerçekten nasip olmamıştı. Çok istiyordum. Gerçekten çok heyecanlandım ve gerçekten çok mutluyum. Bu işi organize eden herkese çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Özellikle Osman Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
İstanbul'a gitmedim. İnşallah oraya da göreceğiz.
Güzel yolculuğumuz için Cumhurbaşkanımıza, belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel günler, bu duyguları bize yaşattınız. Allah razı olsun.
Heyecanlı hissediyoruz. Belediye başkanımıza ve Cumhurbaşkanımıza bu fırsatı verdiği için teşekkür ediyoruz.
Ayasofya'yı hiç daha hayatta görmedim. Gideyim de göreyim.
Vallahi heyecanlıyım. Daha ilk defa gidiyorum. Eşim de dedi gidebilirsiniz, gidin dedi. İzin verdi, izin vermese zaten gelemem.
İstanbul bizi bekliyor. Teşekkürler başkanımıza.